Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Türkçe dersimizden hece bilgisi konusunu işleyeceğiz. Hece, ağzımızdan çıkan ses ya da ses gruplarıdır. En az bir, en fazla dört harf ya da sesten oluşur. Heceler, hecelerde mutlaka bir tane ünlü yani sesli harf bulunmak zorundadır. Heceleri bulmak için sadece ünlü harfleri saymamız da yeterli olabilir. Şimdi bu konuyu daha iyi kavramak için örneklerle devam edelim. Örneğin o, kul. Şimdi hecelerine ayıralım. ayıralım. O, kul. O, kul. Kaç heceden oluşuyor? Bir, iki. İki hecede. Ya da bunu böyle altını çizip şu şekilde hecelerine ayıracağız. O, çizgimizi çekeceğiz. Kul. Bir ve iki. Yine aynı şekilde iki hecemiz var. Başka bir örnek gösterelim. Örneğin fırça. Çocuklar hiç dikkat ettiniz mi? Örneğin şu kelimeyi söylerken fırça. Bakın duraklar oluyor. İşte bu her bir durak aynı zamanda bir tane hece demek. Bakın fırça. Hep buralarda bir durak oluyor. İşte bunlara da hece diyoruz. Bunu şu şekilde hecelerine ayırıyoruz. Fırça. Kaç heceden oluşuyor? İki. Şimdi çocuklar bu şekilde örneklerimiz devam edecek. Bir de ne demiştik? Her e, hecede mutlaka bir tane ünlü harf olmak zorundadır. Bu ünlü harfleri sayarak da aynı zamanda hecelerin sayısını söyleyebiliriz. Bakın çocuklar, fırçadaki ünlü sesleri bulalım. I ünlü yani sesli harfimiz. A ünlü sesli harfimiz. Kaç tane hece var? bir, iki. Bu şekilde de hecelerin sayısını bulabiliriz. Şimdi başka örneklerle devam edelim. Çocuklar ne demiştik? Türkçe'de e, heceler en az bir, en fazla dört harften oluşur. Örneğimizi verelim. A, Ta, Türk.
Bakın duraklar çocuklar. A bir durak. Ta, tekrar diyorum. Ve Türk. Çocuklar, Türk tek bir hecedir. Yani böyle okumuyoruz. Trü, trük değil. Şuraya herhangi bir ünlü harf getirmiyoruz. Hecelerimizi ayırıyoruz. A, Ta, Türk. Bakın en az bir tane harf ses, hece olabilir. En fazla dört tane harf. Bir, iki, üç, dört tane harften de hece olabilir. Toplamda kaç tane hece var? bir, iki, üç. üç heceli bir kelime. Başka bir örnek. Şimdi çocuklar, bu en önemli kurallardan bir tanesi. Hece olabilmesi için içinde mutlaka bir tane ünlü harf olması gerekiyor dedik. Örneğin şöyle yapıyoruz. Spor. Şimdi çocuklar, bunu genelde bu kaç hecelidir desem çoğumuz iki hecelidir öğretmenim, spordur diyeceksiniz. Ama kurallarımızda da ne demiştik? Hece olabilmesi için mutlaka bir tane ünlü harf, yani A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, yani bu sekiz tane ünlü harflerimizden biri olmak zorunda. Bunu genelde telaffuz ederken, yani söylerken spor diyoruz. Aslında burada herhangi bir ünlü harf yok. O yüzden bu direkt şöyle, bu tek hecelidir. Yani iki tane heceli değil çocuklar. Bu direkt spor. Bir hecelidir. Anlaşıldı mı? Spor. Bu kadar yani. Çünkü burada ne demiştik daha önce de? Hece olabilmesi için mutlaka bir tane ünlü olmalı. Ya da ünlüleri bul, yani heceleri bulmanın kolay bir yolu da içindeki ünlü harfleri zaten saydığımızda hecemize ulaşabiliyor muyuz? Ulaşabiliyoruz. Kaç tane ünlü harf var? Sadece o. O zaman bu bir hecelidir. Başka bir örnek bunun gibi. Bakın çocuklar. E, lek, t, rik. Şimdi bunun hecelerini ayıralım.
E, lek, trik. Çocuklar, şimdi öğretmen ama biz e, lek, t, rik diyoruz. Ama çocuklar bunu hecelerine ayırırken ne demiştik? Mutlaka bir tane ünlü olmak zorundadır demiştik. Şimdi burada dikkat edelim. E, lek, trik, T ve R harfleri arasında herhangi bir ünlü yok. O yüzden bunun hecelerine doğru ayrılışı trik şeklinde tek bir hecedir o. Yani burada toplamda kaç tane hecemiz var? bir, iki ve üç tane hecemiz var. Nasıl hecelerimizi ayırıyoruz? E, lek ve trik. Burada da gördüğünüz gibi üç hecemiz var. Tabi kısa yolda nasıldı? Ünlü harflerimizi sayarak da hecelerini bulabiliriz. bir, iki, üç tane ünlü harf. üç tane ünlü harf, üç hece demek. Şimdi başka örneklerle devam edelim. Çocuklar, bilgisayar kelimesi. Bu bir kelimedir. Bil, gi, sa, yar. Çocuklar kaç harften oluşur diyorsak harfleri tek tek sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane harften oluşur. on harften oluşur diyoruz. on harf. Peki hecelerine ayırsak bil, gi, sa, yar. Bu şekilde hecelerine ayırıyoruz ve şöyle yazıyorum. Bil, gi, sa, yar. Kaç tane hece? bir, iki, üç ve dört hece. Hece. Bakın harfleri karıştırmıyoruz. Harfler birleşerek heceleri oluşturuyor. O yüzden harfler söylerken tek tek harfleri sayıyoruz. Ama hece her duraksadığımızda bir hece olduğunu unutmuyoruz. Şimdi yine bir örnekle devam edelim.
Çocuklar, bu bir araba. Yazıyorum şimdi. Çocuklar, görsellik sorularında mutlaka ne olursa okul, araba, patlıcan, ev, ne olursa olsun her zaman bu görsel sorularda mutlaka verilen e, şeklin, resmin adını önce yazalım. Ne olursa olsun yazıyoruz. A, R, B. Şimdi bize burada harf sayısını sorarsa kaç harf vardır derse harf sayısını söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Her biri bir harf olduğu için beş tane harf. Ama hece sayısını isterse H, C hecelerine ayırıyorum. A, R, B. Bu birinci yol ya da içindeki ünlüleri sayıyorum. bir, iki, üç tane ünlümüz olduğu için üç tane hecemiz vardır. Son bir örnekle konuyu tamamlayacağım. Annem beni çok seviyor. Nokta. Çocuklar bak, dik, bakın dikkat edeceğimiz bir diğer nokta. Cümlelere başlarken büyük harfle başlarız ve sonda da hangi harfe soru varsa soru işareti, nokta varsa noktamızı koymayı unutmuyoruz. Şimdi bunu hecelerine ayıralım. Annem beni çok seviyor. Kaç tane hece var? Hece sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane çocuklar. Peki bunun bir kısa yolda nasıldır? Sadece ünlü harflerimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sadece ünlü harfleri sayarak da yine hece sayısına ulaşabiliyor muyuz? Ulaşabiliyoruz. Hece bilgisi konumuz bu kadar çocuklar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.